Bu yöresel ara sıcak üretim ve paketleme tesisinde hem üretim yapılıyor hem yapıyor. Burada da kadınlarımız şu anda da zaten gördüğünüz üzere içli köfte aynen öyle.
Elinize sağlık. Kolay gelsin. Ay çok iyi ya. Haşlanmışını yiyebiliyor muyuz mesela? Ben kızartma yiyemiyorum.
Haşlarız.
Tamam, o zaman <laughs> ben haşlanmış.
Şimdi ben Diyarbakırlıyım. Diyarbakır'da içli köfte zaten kızartılmaz, haşlanır.
Adana'da da kızartılmıyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Bizde hem kızartılmışı var hem haşlanmışı var.
Tamam.
Biraz daha acılı.
Biraz daha acılı oluyor. Ve
Yiyeceğim
Şahika Hanım, üretilen ürünler burada. Dediğim gibi hem paketli hem üretiliyor, hem paketleniyor hem de donduruluyor.
Nasıl isterseniz.
Minicik, çok güzel vallahi. Bakmak isterim.
Tabii ki, tabii ki ne demek.
Tamam.
Seve seve.
Belki bunları yiyemeyebilirim. Ziyan olsun istemem, israf olmasın.
Tamam. Tamam.
Benim Şanlıurfa'ya ilk gelişim. Gerçekten burada olmaktan çok mutluyum. Bizi en iyi şekilde ağırlıyorlar. Eşsiz lezzetlerin tadına baktık öncelikle. Ve 2 gün boyunca çok farklı projelerde yer alacağız. Tabii benim için en önemli olan yapacağım sıfır atık dalışı Halfeti'de. Bu bölgede sıfır atık bilincini daha fazla insana projelerimizi yayma amaçlı Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Sudaki Yaşam Savunucusu olarak buradayım. Umarım dünyamız için hem sıfır atık bilincini oluşturduğumuzda doğamıza bir katkımız olacak hem de ekonomimize bir katkımız olacak. Biz de bu bakış açısıyla farklı projelerde yer almaya devam edeceğiz.
Üç farklı kulvarda müşterilerimize ürünlerimizi sunuyoruz. Birincisi tamamen geri dönüştürülmüş plastiklerden elde ettiğimiz şu filament. Bu plastik şişe kapaklarından elde ettiğimiz bir ürün. Geri dönüştürülmüş ürün.
Bu %100 geri dönüşüm değil mi?
Bu %100 geri dönüştürülmüş. Aynı kalitede.
Müşterimiz neyde kullanıyor bunu?
Bunu 3D printerlarda kullanıyor. Prototip yaparak kullanabiliyorlar. Kalıp sanayinde bir ürün seri üretime geçmeden önce kalıp ürünü görmek için yapıyorlar. Elde ettiğimiz bir ürün. Bu şekilde ağaç gövdeleri elde edebiliyoruz. İşte esnek yapabiliyoruz. İçine koyduğumuz o materyale göre, formülizasyonumuza göre farklı bir ürün elde edebiliyoruz.
Ama var olanları da en etkili şekilde böyle değerlendirmek ekonomiye de çok büyük kazanç, doğaya da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi insanlar bunu toplamak için istekli bir kitle de oluşacak.
Evet.
Çünkü güzel bir şey elde ediyor.
Somut bir ürün görüyorlar.
O yüzden çok güzel, ellerinize sağlık.
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Burada işte plastiği eritiyor şuradan. Şu uç kısım 200-220 derecelere kadar çıkıyor. Böyle katman katman plastik eriyip işte somut ürünler çıkarıyor bize. Bunu her alanda kullanabiliyoruz. Yani sanatsal ürünlerde kullanabiliyoruz, sanayide kullanılabiliyor. Ya arabamın şu parçası kırıldı, bunu nasıl yapabilirim diye.